Yayınında şeyə bu hacker söhbətinə virus. Bankomatlardan pul çıxıb səpilirdi zat.
Ha.
E, onun bankomatdan pul çıxıb səpilir deyə yadında bir dənə kanal atmışdım özə baxır.
Nətər? Hacker.
Hə, hə. Baxırdıq. İndi bunun şey versiyasıdır bu. E, hansısa e, şeyi atom elektrik stansiyasını partlada bilən şey virusdur bu. Onun hekayəsidir. Bunun bunu düzü mən eşitmişdim, universitetdə danışmışdılar bizə.
Ha.
Nəsə İranla bağlı bir şey olmalıdır. Nəsə baxaq.
Bir bilgisayar virüsü en fazla ne kadar zarara sebep olabilir? Daha önce hepimiz bilinçsizce internet kullandığımız dönemlerde bilgisayarımıza
O Nihatdır, bax, o Minecraft hilə indir yazan Nihatdır. Nihat yükləyir hackləri. Şey özü də ən çox da X-ray yükləyir, oynayır. X-ray ilə oynayır.
Fuad yalan danışır.
Ayıb olsun deyə keçək.
Məncə də Fuada ayıb olsun. Yəni yalancı yayınçı olaraq kimə olsaydım izləməzdim.
Abi nə etdim mən? Mən nəsə bağladım.
Ne oldu?
A mən nəsə
İnternetim getdi.
Mikrofon var.
a, nəsə bağladım. iki saatdır baxıram, nəsə bağlamışam. Hə, işte, vəsə. Musalat X-ray yəqin ki bilirsiniz.
bir şekilde virüs bulaştırmışızdır. İnternet tarihini incelediğimizde yüzlerce virüs onlarca farklı çalışma şekliyle milyonlar hatta milyarlarca dolar zarara sebep olmuş, şirketler batırmış, hatta global krizlere sebep olmuştur. Sistemleri çökertmesi, veri çalması, sistemlere dönülemez zararlar vermesi dışında daha önce bir virüsün bir nükleer tesisi havaya uçurduğunu söylesem, sahiden bir bilgisayar virüsü en fazla ne kadar zarara sebep olabilir? İnternetin en tehlikeli siber silahıyla Stuxnet'le tanışmaya hazır olun.
Satır burada açım.
Ben Başo. Hazırsanız başlayalım. Merhabalar, videoyu böldüğüm siyasi dengeler değişiyor.
Eh, bağışla.
Dünya yavaş yavaş yeni bir savaşın eşiğine doğru gidiyordu. İsrail'in ve Amerika'nın Orta Doğu'daki baskılarını her geçen gün arttırdıkları yetmezmiş gibi bölgedeki devletler de aralarında savaşıyor ve her geçen gün gerilim artıyordu. doksanlarda Irak'la girdikleri savaşta Irak'ın kimyasal silah kullanması iddiasıyla karşılaşmış İran, artan baskılar ve geçmişteki bu kimyasal silah kabusundan dolayı bölgedeki gücünü ve caydırıcılığını arttırmak için yeni bir plana başvurdu. Bir nükleer silah geliştirmek. Başta İsrail olmak üzere İran tarafından bir nükleer silahın geliştirildiği haberini alan Orta Doğu'daki devletler ve İsrail'in müttefiği Amerika Birleşik Devletleri bu haber karşısında endişelendiler. Ama bir sıcak temas kullanarak savaş yoluyla bu programın geliştirilmesini önleyemezlerdi. İran her geçen gün nükleer silaha daha da yaklaşırken onlar öylece izleyecekler gibi duruyordu. Bu plan için İran'ın farklı yerlerine onlarca nükleer tesis kuruldu. Nükleer silah geliştirmek için ilk adımları ise uranyum zenginleştirmesi üzerine çalışarak attılar. Difüzyon yöntemini kullanarak gaz haline getirilmiş uranyumu bir sentrifüj tüpüne yerleştirip yazılımlar kullanarak belirli bir devirde tüpü döndürerek uranyumu yoğunlaştıracaklardı. Kütlesi ağır olan uranyum iki yüz otuz sekiz bu yoğunlaşmanın sonucunda santrifüj tüpünün dışında kalırken uranyum iki yüz otuz beş santrifüj tüpünün merkezine toplanıp rafine bir şekilde elde edilecekti.
bir nükleer silah geliştirmenin en önemli adımlarından birini atmışlardı.
Yo, İranlıların da beyni işləyirmiş həqiqi ya.
Fakat bir sorun vardı. iki bin altı yılında İran'da Natanz nükleer tesisinde bir santrifüj tüpü belirlenen devirden hızlı döndürülmüş ve patlayarak parçalara ayrılmıştı. Üstelik parçalanan bu santrifüj tüpü de kayıptı. İran santrifüj tüplerinin döndürüldüğü devrin normalden hızlı olmasını bir yazılım hatası olarak değerlendirirken aynı zamanda Amerika'da Beyaz Saray'a elinde içi kırık santrifüj tüpü parçalarıyla dolu evrak çantasıyla Aku Khan adında bir adam girdi. Tarihte ilk defa bir virüs fiziksel bir zarar vermiş ve İran'daki bir nükleer tesisi sabote etmişti. İran'ın yazılımsal sorun olarak değerlendirdiği şey aslında Amerika ve İsrail tarafından üretilmiş
Abonelik radiosu nə vaxt açılar? Abonelik hardasa bir yeddi yayın açmalıyam. Bu üçüncü yayın olmalıdır. Çünki əvvəllər bir dənə də açmışam. Bu üçüncü yayın olmalıdır.
Yo, son bir ay içərisində yetdi yəni.
Hə, son bir ay içərisində yeddi yayın olmalı. O da hələ ki elə bir iki gün ardı-ardı açdım. Böyük ehtimal bundan sonra bir də həftə sonu açaram. Belə-belə gedəcək. Açılandan sonra xəbər verəcəm inşallah. Hələ ki Discord serverini də ayarlamağa çalışıram arxada. Discord serveri də ayarlansın zat. Lap yaxşı olacaq. Gedək.
tarihin en tehlikeli siber silahı Stuxnet'in ilk saldırısıydı. Patlayan santrifüj tüpü İran için sadece bir başlangıçtı. Virüsü geliştiren Amerika ve İsrail Stuxnet'le verecekleri zararı bununla bırakamazlardı. İran'ın bir nükleer silah geliştirip bölgedeki baskınlığını arttırmasını engellemek için her şeyi yapmaya hazırlardı.
Minecraft kamuflajı deyil bu.
Aslında bu virüs
Hə, Allah eynisidir. Tam mən də onu fikirləşirdim. <laughs> Bir dənə pixel art, pixel art kimi qoyublar bura.
baskınlığını arttırmasını engellemek için her şeyi yapmaya hazırlardı. Aslında bu virüs Stuxnet düşündüğünüzden çok
Fuad, Tele Discord yoxdur. Ayarlanır hələ, heç kimdə yoxdur. <laughs>
daha basit bir şekilde bulaşıyor ve basit çalışıyordu. İçerisinde Stuxnet virüsünü içeren U S B belleğe sahip bir ajan İran'daki Natanz tesisine giriyor ve ana bilgisayara bu virüslü belleği takıyordu. Bellek bilgisayarda tanımlanır tanımlanmaz virüs sisteme bulaşıyor ve tesisteki su pompalarının, santrifüjlerin ve diğer tüm cihazların frekans hızını ayarlayan Siemens Stop yedi yazılımını bulup çalışma frekanslarını hızlandırarak onları patlatıyordu. Fakat Stuxnet bununla da bitmiyordu. Bulaştığı sistemdeki herkesin cihazlarını da alıyor ve toplayabildiği kadar veri topluyordu. Stuxnet o kadar profesyonelce hazırlanmış bir virüstü ki herhangi bir şekilde antivirüs yazılımlarında görünmüyordu. Çünkü virüs bir yasal program gibi kodlanıyor, saldırmak için kullanılan sürücüler yasal imza prosedürlerinden geçiyordu. Bilgisayara yüklendiği andan itibaren bilgisayardaki tüm lisansları çalıp kendi üzerine işlediğinden bilgisayarı kullanan yetkililerin karşısında hiçbir uyarı çıkmıyordu. Normal virüsler on kilobayt gibi bir boyutta olurken Stuxnet yaklaşık beş megabayt boyutunda olduğundan ve gizemli bir şekilde sistemde saklandığından dolayı gözden kaçıyor ve tüplerin patlaması bir yazılım hatası olarak değerlendiriliyordu. İran'ın nükleer projesine karşıt Amerika ve İsrail'in ortak çalışması sonucu oluşmuş bir virüsün bunları yaptıysa kimsenin aklına gelmiyordu. Fakat Stuxnet muazzam bir gizlilikte çalışan bir sabotaj programından daha fazlasıydı. Girdiği sistemdeki her bilgisayarı, her veriyi
Mən onu bilirdim ki, İsrail şeydə, bu Avropada olan ən yaxşı texnologiya şeyinə sahib ölkədir də. Hətta bizim bir dənə müəllim var idi.
Bütün gün İsrail deyir, İsrailə gedin zaten, İsrail dili öyrənin zat. Bizi İsrailə təşviq edirik <laughs> əvvəl başda. Onunla ağzı da qoyduq bəzən, amma şeydə İsrailin İsrailin güclü olduğunu bilirdim.
Məncə, məncə
Hətta o bizə belə başdan sona demişdi, İranın e, şeyini öyrənmişdilər, nə bilim, nəsə hansısa saldırıya görə şeydən e, atom elə bir şey bombası yaratdıqlarını falan filan, elektrik stansiyasından uğraşdıqlarını elə şey deyib, o demişdi. Kamera çox balacadır gəldi chatdan gözləyirəm. Məncə yetərincə böyükdür, amma neysə. Böyüdüm biraz da.
Devasa.
Aile boyu.
Açdım. Hə.
Bekliyor ve doğrudan merkeze aktarıyordu.
Biraz artırdım. İsrail hə, texnologiya cəhətdən həqiqətən və hətta təhlükəsizlik cəhətdən vəbşi yaxşıdır. Hətta şeydə bizim Azərbaycanda bir çox İsrail kurslar var ki, yəni belə müəllimləri falan filan gəlib burada xüsusi dərslər keçirlər.
Bu nükleer programda kim çalışıyorsa, tüpler kimden alınıyorsa her şeyden Amerika'nın ve İsrail'in haberi oluyordu. Bu yüzden Stuxnet projesi çalıştırılmaya başlandıktan sonra iki yıl içerisinde İran'da bir dizi suikast olayı gerçekleşmeye başladı. İran'ın nükleer tesislerinde çalışan yüksek rütbeli ne kadar mühendis, asker varsa garip bir şekilde suikaste uğruyor.
Buna bax, sui-qəsdə uğrayıb, ölməyib bomba ilə.
Araçları havaya uçuyordu.
Bunlar üzdən İraq zaddır sənin on.
İran hükümeti bunu ilk başta anlamlandıramamış olsa da bir takım önlemler aldılar. Nükleer tesislerdeki interneti lokal bir ağ haline getirdiler ve tesise giriş çıkışları zorlaştırdılar. Mühendislerin suikastları ve durmadan patlayan santrifüj tüplerinden dolayı tesise giriş çıkışlar gittikçe zorlaştı.
<laughs> Qaldı bu.
Stuxnet'i bulaştırmak için içeriye bir ajan sokmak gerektiğinden ajanın yakalanması ve virüsün açığa çıkması an meselesiydi. İşte tam bu noktada işleri kontrolden çıkaracak bir karar alındı. Daha yayılmacı Stuxnet
Şey, problem yox, söyə bilərsən. E, şey, şəxsi söymə də, yəni kimisə söymə. Məsələn, götürüb burada nə bilim, Nihat'a söyməyim məsələn. Dünən Nihatla Ziko, ona görə Ziko time out yemişdi.
versiyon iki geliştirilecek ve son bir kez tesise sokulacaktı. Yeni Stuxnet, sabotaj faaliyetlerinin yanı sıra artık bulunduğu tüm internet ağına bulaşıyor ve virüsün bulaştığı cihazlar her bir ağa bağlandığında o ağdaki cihazlar da virüsten etkileniyordu. Kimliği hala bulunamamış ajan son kez nükleer tesise sokuldu ve yine aynı şekilde virüsü içeren bir flash belleği ana makineye taktı. Virüs Natanz nükleer tesisindeki tüm makinelere başarıyla sızmıştı ama yayılmacı bir şekilde güncelleştirildiğinden sadece nükleer tesisle kalmadı. Birkaç ay içerisinde o kadar hızlı yayıldı ki virüs tüm İran'daydı. Amerika ve İsrail artık Stuxnet sayesinde milyarlarca dolar verseler edinemeyecekleri istihbaratı ediniyordu. Fakat beklemedikleri bir gelişme oldu. Virüs o kadar hızlı yayıldı ki artık sadece İran'da değil, Amerika'da, Hindistan'da, İsrail'de ve hatta Azerbaycan'da bile görülmeye başlandı.
Vay be.
Dönülmez
Azərbaycanda belə var imiş, görürsüz?
bir yola girmeden önce son büyük vurgun yapıldı ve Natanz nükleer tesisindeki tüm sistemler normalde çalıştığından çok daha hızlı çalıştırılarak patlatıldı.
Nə? Bilirsən.
Natanz nükleer tesisi artık devre dışıydı ve C I A ile İsrail bu virüsü nasıl durduracaklarını düşünürken beklemedikleri o an geldi. Virüsün kimliği ortaya çıktı.
İran'da bulunan bir teknoloji firmasında tüm bilgisayarlar devamlı mavi ekran hatası veriyor ve ne yapılırsa yapılsın durmadan çöküyordu.
Xoş gəlmisən Mays.
Firmanın sahibi VirusBlock adı antivirüs firmasında çalışan Belaruslu Sergey Ulasen'i aradı. Ulasen ve ekibi Stuxnet'i bir şekilde sistemden izole edip incelediklerinde hayatlarında gördükleri en kompleks kodlamaya sahip virüsle karşılaştılar. Bu noktadan sonra Stuxnet onlarca antivirüs firması tarafından incelendi ve dünya kamuoyu virüsle ilgili bilgilendirildi. İran konuyla alakalı altmış dört sayfalık bir makale yayınladı ve yeni ciddi önlemler aldı. İran'ın nükleer silah geliştirme çabası belki durdurulamamıştı ama yavaşlatıldığı kesindi. Tarihte bir virüs ilk defa bir nükleer tesise sızmış ve o tesisi patlatmıştı. Virüsü kimlerin yaptığı günümüze kadar hala tespit edilemedi. Amerika ve İsrail olaylarla alakalı sorumluluk kabul etmemiş olsa da İsrail Savunma Kuvvetleri'nden emekli bir general Gabi Ashkenazi emekli olurken C V'sine Stuxnet'i koydu.
Başladı hə.
Ve günümüzde bile Stuxnet hala internetin bir yerlerinde geziyor.
Neyse video qurtardı amma belə bir şey demək istəyirəm. Başa elə bir ki, bu dəfə yola verib. E. Başa normalda videolar belə olmurdu. Qəşəng bir nəticəsi olurdu da.
Sarmadı.
Hə, bu səfər sarmadı. Əvvəlki şey videosu daha maraqlı idi. E, Karbanak.